Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir 2023 yeniliğine göz atacağız. Tam olarak Star Wars temasından TIE Bomber setini inceleyeceğiz. Biraz da öteki uzay araçlarıyla karşılaştıracağız. Şu andaki bu ölçüde olan uzay araçları, şu anda piyasada bulunan ve piyasadan kalkan setlerle biraz da karşılaştırmaya yapacağız arkadaşlar. Tam olarak TIE Bomber'ımıza başlamadan evvel önce bir her zamanki gibi bir mini figürlerimize göz atacağız arkadaşlar. Öncelikle tabi olmazsa olmaz bir tane TIE Bomber pilot, fighter pilot değil. Yeni bir komple yeni bir printle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şeyden belli oluyor, şu önünde, maskenin önünde bir tane TIE Bomber pilot. TIE Fighter pilotla mold'u aynı olmasına rağmen arkadaşlar aynı print değil. Mesela bir de önemli bir fark olarak Imperial şeyimiz, Imperial logomuz bu sefer normalde gümüş renginde olurdu ve ilk defa beyaz renginde görüyorum. Eğer siz de başka bir yerde gördüyseniz lütfen söyleyin. Şahsen bu TIE Fighter veyahut da TIE Bomber pilotların şeyleri, helmetleri hiç hoşuma gitmiyor. Çünkü arkada ki kafanın gözükmesi benim hoşuma gidiyor. Mesela şurada bir Storm Trooper'la karşılaştırırsak arkası kapalı olması benim çok çok daha beğenirdim. Ama böyle bir sete yepyeni bir TIE Bomber pilotumuz olması da benim gerçekten hoşuma gitti. Geriye kalan printi mükemmel. Özel bir print de suratı için, yani maskesi için, helmeti için yapmaları da benim çok hoşuma gitti. Benim için çok önemli bir sürpriz olan bu sette bir tane Darth Vader'ımız olması. Tabii ki gerçekten muhteşem güzel bir tane. Hem kolundaki printle beraber öteki Darth Vader setlerinde de gördüğünüz gibi aynı Darth Vader, printi komple aynı ama daha fazla olamaz bence. Gerçekten dört dörtlük bir Darth Vader. Fakat burada bu sefer arkadaşlar kafası gördüğünüz gibi yepyeni bir kafa olduğu için bu yeni bir mini figür olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir printle sanki biraz da Acelesi varmış gibi. Gerçekten çok güzel, yarasıyla beraber çok çok hoşuma gitti. Bu Bespin Duel'deki de Darth Vader'la aynısı. Dediğim gibi sırf kafasındaki printin değişik olması ama özel exclusive bir mini figür olduğunu da söyleyebilirim arkadaşlar. İlk defa bir mini figür olarak Vice Admiral Sloane arkadaşlar. Ben filmlerde hiç görmedim bunu. Daha galiba yok zaten orada. Araştırma baktım, sırf komiklerde çıkıyormuş. Hatta bunun bir de beyaz elbiselisi de var yani komiklerde. Mini figür olarak ilk defa çıkan. Ama şu saçı Padme 2013'teki Padme'nin aynı saçı. Bu elbisesi Tİe Bomber gibi, o da 6. Epizodeden olması için Return of the Jedi epizodesine göre ki buradaki rangını da gösteriyor. Bir tek komik olan Vice Admiral olmasına rağmen burada kılavuz kitabında şöyle şeyi taşıması bana biraz komik geldi. Ama dediğim gibi şeyde komikinde önemli bir figür olarak geçiyor. Yani kitabında da epey şey olarak geçiyor. Bir de şöyle bir tane Gonk droidimiz var arkadaşlar. Gerçekten çok hoşuma giden bir droid oldu. Ben bunları zaten çok seviyorum. Gonk droidi. En son geçen siz incelemesini de yaptım arkadaşlar. Sizlere şeyde göstermiştim. Yılbaşı takviminde bir tane Gonk droidimiz vardı. O da Noel Gonk'umuz. O da mükemmeldi. Ve şimdi şöyle bir Gonk droidimiz var. Bu sette şimdi söylemiş olayım, hiçbir tane yapışkan yok. Hepsi print. Ve şuradaki şeyi de Gonk droidimizi de şunda Imperial'ın şeyleriyle güzel bir şey print yapmışlar. Ama bu da özel bir şey değil. Sizlere şöyle göstereyim. Mos Eisley Cantina'dan bir parça göstermiş olayım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Mos Eisley Cantina'da şurada şu parçadan yapılmış bir mini figür olarak geçiyor. Aynı parçayı kullanmışlar. Gerçekten benim çok hoşuma gitti o parçadan şey yapmaları. Aynı zamanda bu parça Imperial Marauder'da da var arkadaşlar. Orada da şey şöyle göstermiş olayım size. Yani onu çok dikkatimi çekti. Şurada gördüğünüz gibi şurada da o parça kullanılıyor. Hatta bu sette iki tane o parçadan var. Yani Bu Gonk Droid'imizi minifigür olarak da kendimiz de yapma imkanımız da oluyor. Gerçekten de ama ben çok beğendim. Gonk Droid'e karşı hiçbir zaman şeyim olmaz. Ayrıca şöyle bombaları taşıyan bir aracımız var. Tabi buraya bir minifigür de koyabiliriz. Şahsen bilmiyorum, 65 euroluk set olduğunu sizlere söylemiştim. Acaba bu olmasaydı bir 5 euro daha ucuz olur muydu bilmiyorum. Ben şahsen bunu gerek görmüyorum. Tam olarak daha doğrusu yer de kapladığı için ben ama oynamak için gerçi çok güzel bir parça diyebilirim. Ama gerçekten muhteşem güzel bir tane TIE Bomber'ımız var arkadaşlar. 2 seneden beri Lego bizlere bu ölçümde birkaç tane set çıkarmıştı arkadaşlar. Böyle bir tane TIE Fighter'ımız vardı. X-Wing'imiz vardı. Boba Fett'in gemisi vardı. Imperial Shuttle'ımız vardı. Buraya iki tane gördüm filmde hep bu TIE Bomber'ın etrafında iki tane de TIE Fighter olduğu için arkadaşlar böyle güzel bir sahne yapmak istedim. Umarım beğendiniz. 40 euroluk TIE Fighter, 50 euroluk X-Wing, 50 euroluk Boba Fett'in Slave One'ı, bir de 80 euroluk Imperial Shuttle ve en son 65 euroluk muhteşem güzel bir TIE Bomber. Evet, tabi biraz daha ucuz olabilirdi ama hiçbir koleksiyonda eksik olmaması gereken bir bomba. En son 2003 senesinde tam olarak 20 sene evvel böyle bir TIE Bomber'ımız vardı arkadaşlar. Bu set 40 sene Episode 6 epizodesine göre şey yapılmış arkadaşlar. Ama tabi TIE Bomber Episode 5'te de gözüküyor. Orada da bildiğiniz gibi Millennium Falcon'ı iki tane TIE Fighter şöyle yan yana arkasından uça uça Han Solo'nun Millennium Falcon'ı kovalıyorlar. Ama gerçekten ağırlık olarak, set olarak mükemmel, yapım aşaması çok çok zevkli bir şekilde. Hiçbir tane yapışkan olmadığını sizlere söylemiştim. Gerçekten mükemmel. Şu arkadaki şeyleri, türbinelere bakmanız gerçekten çok mükemmel. İlk defa gördüğüm, hatta şunu da göstereyim sizlere. Şöyle bir yarım jumper plate'li şey var arkadaşlar. Yarım yarım. Böyle bir sette bunu kullanmaları da beni epey şaşırttı. Ama gerçekten ilk defa görüyorum. Tahminimce ilk defa bu sette kullanıldığını sanıyorum. Ama şu arkadaki görüşe bakın arkadaşlar. Işıkların şeyleri gerçekten çok güzel benzetmişler.
Şöyle şurada bombaları sonra sizlere onları da göstereceğim mekanizmayı. Mükemmel güzel bir tane. Ağırlığı da güzel. İçi epey sağlam, masif arkadaşlar. Gerçekten de dört dörtlük. Beğenmediğim bir parça var arkadaşlar. Şuradaki kokpitte hiçbir şey yapamamamız ama print olması. Hiçbir şey yapamamamız. Eskide 2003'teki şurada iki kapıyla açılıp kapanıyordu. Ne yazık ki elimde olmadığı için şu anda gösteremiyorum sizlere. O beni biraz üzdü. Bir de şurada şurasının print olması çok mükemmel ama şurada sizlere TIE Fighter'dan da göstereyim. Şurada camlıydı arkadaşlar. İçindeki pilotu görebiliyorduk. Şu an artık içindeki pilotu göremememiz birazcık da üzdü ama o kadar da şey olmadım. Belki de boyu olarak şey yapamamıştı ama bunu transplate bir şey olarak yapmaları çok güzeldi. Dar da olsa buraya bir tane TIE Fighter TIE Bomba pilotumuz rahatlıkla sığıyor. Rahatlıkla sığıyor demem yanlış olur. Şuraları şey yapınca şöyle şey yapmam lazım. Ama gördüğünüz gibi epey şey oluyor ama ve sığmış oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi buradan pilotu görmemiz çok güzel olurdu. Yani film sahnesinde de öyle o pilotu görünce gerçekten mükemmel bir sahne oluyordu arkadaşlar. Çok hoşuma giden bir şey. O da biraz daha güzel olurdu. Ama yine de almaya çok tavsiye ederim. Şurada bombaları gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada hedefi arama şeyi var arkadaşlar. Bunu bazıları yok şu şey olarak durması için saçmalık. Öyle değil. Bunu hedef arama lazeri şeyi. Bunu böyle katlama imkanımız da var. Tabii tam olarak böyle de katlayabiliyoruz. İki tane stud shooter'ımız var. Yeşil lazerle. Tabii onu da güzel uydurmuşlar. Şuranın içinde biraz boşluk var ama yine de ben beğendim. Gerçekten de şurada sizlere bombaları atma mekanizması çok basit. Sırf parmakla basmamız gerekecek. Şöyle dur boşa gitmesin. Şöyle atmışken X-Wing'in üzerine şöyle bastıkça arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi bastığımızdan hepsi bütün bombalar gördüğünüz gibi X-Wing'imizi hemen tabii yakalamış oluyor. Gerçekten çok çok sevindim. 2023'te mükemmel güzel bir setimizin olmasına. Umarım bu boyda, bu ölçümde daha fazla setler geleceğini bekliyorum. 3. ayda yeni setler gelecek, çıkacak arkadaşlar.
Tabii önce bir Marvel videosu gelmekle Avatar ve Ninjago videosu geldikten sonra bir dahaki Star Wars karşılaştırmamız yeni 501. Ben Special Clone Troopers Battle Pack'le 501. Clone Trooper'ın bir incelemesi bir dahaki Star Wars videomuz onlar olacak. En yakın zamanda bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.